Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Konutta yaşanan kriz nakliyecileri vurdu. Satılık ve kiralık ev fiyatlarının artışıyla emlak piyasası durgunluğa girerken evden eve nakliye sektörü de durumdan olumsuz etkilendi. Yaz döneminde taşınmalar yüzde kırk azaldı. İstanbul başta olmak üzere kiralık ve satılık konut fiyatlarının hızla artmasıyla birlikte taşınmalar da neredeyse durma noktasına geldi. Bu durumda en fazla etkilenen sektör ise evden eve nakliye oldu. En fazla taşınmanın olduğu yaz aylarında işlerinin yüzde kırk düştüğünü söyleyen Tüm Evden Eve Nakliyeciler Derneği Onursal Başkanı Davut Ukan, sadece konut fiyatlarının değil, boya, emlakçı komisyonu gibi bedellerin de vatandaşı olumsuz etkilediğini kaydetti. Taşınma işlerinin genellikle on beş Mayıs on beş Ekim arasında yoğunlaştığını ifade eden Ukan, öğrenciler, memur atamaları ve evliliklerle şehir içi ve şehirler arası nakliyenin yapıldığını kaydetti. Bu yaz döneminde şehirler arası taşınmaların devam ettiğini anlatan Ukan, pandemi nedeniyle maddi durumu iyi olan ve emeklilerin şehir dışına yönelik hareketlerinin sürdüğünü dile getirdi. Masraflar arttı. Sadece kira fiyatlarının vatandaşı etkilemediğini, diğer giderlerin de büyük yük oluşturduğunu ifade eden Ukan, bir veya iki kira depozito, emlakçı komisyonu, nakliye masrafı, boya badana işleriyle su, elektrik ve doğalgaz güvence bedelleri ciddi miktarda artmış durumda. Geçen yıl on bin T L civarında olan taşınma masrafı şu anda yirmi yirmi beş bin liraya ulaştı dedi. Evden eve nakliye sektörünün bu dönemden olumsuz etkilendiğini belirten Ukan, bant, pat pat plastik ve koli gibi malzemelerin bir yılda fiyatlarının en az iki üç kat arttığına değinerek kendilerine motorlu taşıtlar vergisi ve S G K prim desteği verilmesini talep etti. Şirketler denetlenmiyor, vatandaş mağdur oluyor. Evden eve nakliye sektöründe kayıt dışılığın ciddi bir problem olduğunu ifade eden Davut Ukan, şirketler denetlenmedi ve herhangi bir sorumluluk yüklenmedikleri için vatandaşın mağdur olduğunu kaydetti. En sık duyulan şikayetlerin eşya hasarı ve hırsızlık olduğunu anlatan Ukan, vatandaşları da bu noktada uyardı. Ukan, evden eve nakliyede mutlaka K üç belgesine sahip kayıtlı şirketlerle çalışılması gerektiğini de ifade etti. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalınız.